ödürteceksiniz kaç yaşında ne yedi Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya ee, sen smoke at. Ben içeriden shift'le birlikte gidiyorum. Ee, oku atacağım. Aga base var abi. Ya gel ya kalamazsın. İyi ben geleyim o zaman. Selamun aleyküm. Şu muhta kaldı asıl. Bet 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 attı. Kemal bir kameraya salla, kameraya salla. Bulavuk kim abi bu Bence bir dene. Arkadaşlar vlogumu hoş geldiniz. Makao orada, Oradan makao. Burda burada burada burada. burada. <laughs> Ulan ne oluyor bu? Düşüyor mu? Koşuyor mu? Lan ne yapıyor oğlum o? Birden dön. <laughs> Bak, eğim transfer. Ama oyuncak tanım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir sakin ol. Bu bir. One tepi istiyor musun? <laughs> Görüş sağlıyor. Şey. Hay bura bura ha. Aynen. Sert geliyorlar. <laughs> bir, iki, iki kişi <laughs> bir de doğru gidiyor. <laughs> Midike ki Aynen öyle bak ben saydım. <laughs> Bakın göstermeyin orada. Beşi de şey B girişinde bekliyor. <laughs> Lan siz evet. şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel G'ye bas silahla üstten geri düşüyor amına koyun. Hani? Hani? <laughs> Oğlum biliyorsunuzdur dedim biliyor. <laughs> Hayır asla asla Ben ben kendim <gel>, Gir <laughs> Gir gir, gir benim map'im dedim benim map'im kur He evet, tamam kurdum Teşekkür ederim İyi günler <laughs> Oğlum baba Baba ben neymiş ya lan <laughs> Ben ben kendim <gel>, <laughs> Gir <gülüyor> Gir, gir benim map'im dedim. Benim mapim. kur. He, tamam kurdum. Teşekkür ederim. İyi günler. Dur. Adam kameraya poz veriyor lan şurası. O kadar siklemedi bizi. Dur az evet. <laughs> Oradan çıkın. Az bir kurak amına koyayım ya. He, Gem, gel. Bak. Çıkın şu tarafa gidin. Buradan geçecek de kurak yer. Ya. <laughs> ya böyle valo oynayan var mı Allah aşkına ya bu nasıl bir valo oynayış oğlum biz değil gol biz de bronzda düşsek ses etmememiz lazım bizim ya. Kaçın biz var bir tane biz Şu var. bakayım o Rus çocuğu. Geliyor geliyor bir tane. Ee, tamam Hiç bekle var. bekle söyleyeceğim ben sana yine. Burada direkt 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 kapat. Di aman o kodum kapat önce de bana bana dönüyorlar. Su yiyorsun bir tane. Aynen aynen. Bir önceki oyundan da bir şey öğrenemiyorsun ya. Maymun bile aynen. bir şeyi 3 kere yaptı mı öğreniyor. Aynen. Bak maymun bildiğin aa bu buraya değil diyor. Aa bu buraya değil diyor. Aa 1 2 3 diyor öğreniyor bir şeyler. Bu Avel 3 oyundur aynı şeyi yapıyor. 3 de öğrenmedi bu maymundan da daha gelişmemiş bir yaratık bu ya. Ben şöyle ortada tutacağım adam flick şat atacak şimdi. Aynen. Gökte ne var? Yarrak. Tövbe estağfurullah. Ciros en Tövbe. güzel gülücüğü kim çizer gel. bu. Bırakın lan beni ibneler. <gülüyor> <gülüyor> Senin o bugün var mı? ya bugün çok iyi oynayacağım ya bugün. Ya bu Emre bu adamı tutturamadım ben bayağı bir niye oldu? Oğlum ilk maçın ilk yemin günahı olur mu şey? Siz de abartmayın abi. Geliyor geliyor eğim geliyor yavaştan. Geliyor geliyor yükleniyor şu an yükleniyor arkadaşlar. Hatayı kes. Hatay kes. <laughs> Bu oyun çözüldü mekaniği çözüldü ya. <laughs> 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 NT dediğimiz ellerden bir tanesi. <laughs> Oğlum bu nasıl bir kaydı ya? Görüş sağlıyorum. Ne şöyle bir göstereyim adamı. Nasıl bu mesela bu da Far Cry atlayışıydı. No camp tryhard. 2 dakika delay arkadaşlar şu an. Birini aldım. Aaaa <laughs> <laughs> lan bit, lan bit. Burada unuttum şeyi unuttum. Bitti sen <laughs> Arkadaşlar ilk maçın son ne son zaman günü aldı ya? Ve <laughs> ilk maçın bize hiç günah olmuyor abi. Arkadaşlar e, açıyorum oyunu. Bu ne kosmuş ya. Oğlum beni uğraştın geldi lan landyoh...? Cyberwolf.

timing'e bakar mısın ya? <laughs> Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. Dar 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 <gülüyor> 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 ya yok abi ben bu adamı muteliyorum, ben bu adamı oynamıyorum ya yok. Oğlum çok iyi olmuş lan. Ya pezevenk, bir tane de şey yapsana. Promomus yapsana bir tane de. Bu hadi komik yapmışsın bir tane de promomus ya. Bir sürü adam vurdum ama bundan sonra geliştirdim ben bayağı ya. Yok kimi, mi? Ya ne yok ki oğlum? Yalan söylemeyin. Lan bir sürü var ya. Bir dakika mı sürecek? <laughs>